Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bigbulltrader kanalından Muhammed ben. Uzun bir süredir kanalımız bünyesinde devam ettirdiğimiz teknik analiz eğitim yolculuğumuzu kaldığımız yerden devam ettiriyoruz. Bugüne kadar kanalımız bünyesinde gerek formasyonlar, gerek indikatörler, gerekse diğer teknik analiz yöntemleri olmak üzere elliye yakın video paylaşımında bulunduk. Tabii ki bu videolar başlangıç seviyesi olduğu için hepsi farklı başlıklar altında geldi ve her biri farklı bir konuyu içerdi. Fakat bugüne kadar hiç strateji oluşturma konusunda konuşamadık. Niye konuşamadık? Çünkü temeli sağlam atmamız gerekiyor ki üzerine inşa ettiğimiz bina sağlam olsun. Bugün çektiğim videoda sizlerle beraber strateji oluşturma konusunda ve gün içerisinde özellikle işlemlerimde kullandığım bir stratejim hakkında bir fikir alışverişi yapacağız. Hem stratejimi sizlere anlatacağım hem de kanal bünyesinde anlattığım teknik analiz eğitimleriyle alakalı sizlere stratejilerin nasıl oluşturulması gerektiği hakkında fikir vermiş olacak. Hazırsanız strateji oluşturma ve aynı zamanda yüksek olasılıklı strateji nasıl oluşturulur isimli eğitim videomuza buyurun başlayalım. Kanal bünyesinde sizlerle beraber yanılmıyorsam ikinci ya da üçüncü videoda trendleri konuşmuştuk. Trendleri konuşurken genelde piyasanın yukarı yönlü veyahut aşağı yönlü trendler halinde ilerlediğini söylemiştik. Tabii ki burada bazen yatay trendler de oluyor fakat burada yatay trendler çok işimize yaramayacağı için bu strateji özelin, özelinde sizlerle beraber yükselen kanal üzerinden örnek vermeye çalışacağım. Yapılar kanal oluşturmak için ya da yapılarda bir kanal olduğunu veyahut bir trend olduğunu belirlemek için bizim takip ettiğimiz bir metot var. Minimum birbirinin üzerinde oluşan iki dibe veyahut birbirinin altında oluşan iki tepeye ihtiyacımız var. Yükselen trendi örnek vereceğimiz için arkadaşlar burada bizim için önemli olan kısım şu. Birbirinin üzerinde iki tane dibin oluşması. Yani trendler aslında bakın birinci dip burayı varsayacağız. Birinci dibimizin burası olduğunu varsayacağız. Yukarı yönlü hareket etti, tepe oluşturdu. Akabinde aşağı yönlü yeni bir dip oluşturdu. Geldi yeni bir tepe oluşturdu ve aşağıya geldi yeni bir dip oluşturdu. Biz burada trendimizi çekerken şunu yapıyorduk. Birinci diple ikinci dibi birleştiriyorduk ve bu iki dibi birleştirdikten sonra arkadaşlar takip ettiğimiz trend yapısını ele alıyorduk. Yani burada işin esasında bir yükselen trend var ve bu yükselen trendimizin de alt bandı buradaki siyah çizgi. Tabii ki burada sizlere trendleri baştan anlatmayacağım. E, stratejiyi anlattığım için hemen kısa kısa geçeceğim. Dediğimiz gibi birinci temas noktası, ikinci temas noktası, akabinde buradan çektiğimiz siyah çizgiye biz trend diyorduk. Biz yükselen trend diyorduk. Yani stratejimizin birinci ayağı trendi tespit et ve Üçüncü ya da daha fazla ya da bir sonraki temas noktasını da ekle. Aslında burada size konfirmasyonu anlatıyorum. İşlemin giriş stratejisini anlatıyorum. Şimdi birincisi trendimizi belirledik. Birinci dip, akabinde ikinci dip, yukarı yönlü hareket ve tekrardan geldi aşağıda yeni bir dip daha yap. Burada bu dibi yaparken arkadaşlar bizim bir önceki tepe ve dip seviyelerimize Fibo çekebildiğimiz aklımıza geldi. Aldık Fibo'muzu, getirdik, dibe bıraktık, akabinde getirdik tepeye bıraktık. Dipten aldık, tepeye bıraktık ve baktığımız zaman arkadaşlar aynı zamanda trendimizin alt bandı, yani burada aslında temas ettiğimiz nokta nereye denk geliyormuş? Fibo sıfır nokta altı yüz on sekiz düzeltme seviyesine denk geliyor. Burayı normalde normal koşullarda bizim destek olarak takip etmemiz gerekiyor. O zaman ikinci ayağımız şu. Herhangi bir Fibo düzeltme seviyesi düzeltmesini yanlış yazdık bu arada. Özür dilerim. Herhangi bir Fibo düzeltmesini takip et. Yani burada aslında herhangi bir Fibo desteğine denk geliyor mu, denk gelmiyor mu? Çünkü stratejimizin ikinci ayağı bir Fibo desteğine denk gelmesi gerekiyor. Bir Fibo desteğine denk gelmiyorsa arkadaşlar belki bir ya da iki koşul karşılanıyor fakat bizim isteğimiz e, bu koşullarımızın tamamının karşılanması. Bir diğer hususumuz şu, bu stratejide kullandığımız arkadaşlar herhangi bir mum dönüş formasyonu olması. Neydi bunlar? Morning Star, hamile ayı, ondan sonra işte dünya kadar mum formasyonu anlatmıştık. Hatta burada kartları da koymaya çalışacağım. Kartlardan da bakabilirsiniz mum videoları, mumlar hakkında bilginiz yoksa tekrardan mum eğitim videomuza da dönebilirsiniz. E yani işin esasında arkadaşlar bu strateji içerisinde bizim üç farklı koşulu sağlamamız gerekiyor. Birincisi, trendin alt bandına temas etmemiz gerekiyor. Çizdiğimiz trendin alt bandına temas etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda temas edip tepki aldığımız noktada herhangi bir Fibo düzeltme seviyesine sıfır nokta beş bölgesi olur, sıfır nokta altı yüz on sekiz, sıfır nokta yedi yüz seksen altı fark etmez ama sıfır nokta beş bölgesinin altında olursa daha sağlıklı olur. Neden? Çünkü Fibo sıfır nokta beş bölgesinin altı genelde yapılarda ucuzluk bölgesi, üzeri pahalılık bölgesi olarak ele alındığı için bizler genelde bir malı ucuzken almak isteriz. Ondan dolayı sıfır nokta beş bölgesinin altındaki düzeltme seviyeleri daha konfirme olur. Ondan dolayı sıfır nokta beş, sıfır nokta altı yüz on sekiz veya sıfır nokta yedi yüz seksen altı bölgeleri bizim açımızdan daha güzel olur, daha safe olur. Bu da dipnot olarak aklımızda bulunsun. Yani burada bizim için bu stratejiyi takip ederken şunları not alın lütfen. Hatta Telegram kullanıcı adımı da videonun altına bırakacağım. E, bir örnek verdikten sonra e, Eğer bu videoyu dinleyip uygulamak isterseniz veyahut uygulamaya çalışıp da örneklerinizi paylaşmak isterseniz Telegram kullanıcı adımı paylaşacağım sizlerle. Telegram'dan bana örneklerinizi kullanıcı adımdan iletebilirsiniz. Fırsat buldukça değerlendirmeye çalışacağım. Doğru tespit etmiş miyiz, etmemiş miyiz veya veyahut bir eksiğimiz var mı yok mu? Onlara da hep beraber bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar bu üç koşulumuzu sağlayan örnek bulmaya çalışalım. Ben bayağı aradım bu arada. Gerçekten bayağı aradım. Fakat burada çok fazla uzatmadan hemen şöyle bir örnek vereceğim sizlere. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Birincisi trendimizin oluşmasını beklememiz gerekiyor. Birinci dip, akabinde ikinci dip, trendimizi çektik. Yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Şimdi burada bizim için önemli olan kısım şu trend. Şu iki dibin oluşması. Şu iki dibin oluşmasından sonra gerçekleşen herhangi bir tepki hareketini baz alabiliriz. Bakın mesela burada şimdi size söyleyeceğim şey şu. Trendi çizdik. Tamam, güzel. Fibomuzu alalım. Aldık. Dipten aldık. Getirdik. Oluşan son tepeye bıraktık. Arkadaşlar burada biz Fibo'nun altına iğne atabiliriz. Bizim için önemli olan gövde kapatması üzeri. Bakın sıfır nokta beş bölgesi, hatta sıfır nokta altı yüz on sekiz bölgesini iğnelemiş, kıramamış, iğnelemiş, kıramamış, altına iğnelemiş, buradaki stopları temizlemiş. Ondan sonra bakın burada çekiç mum olarak nitelendirdiğimiz bir mum dönüş formasyonu bırak. Yani işin esasında burada bizim bütün koşullarımızı sağlıyor. Haliyle bizim burada uygulayacağımız strateji şu. Bakın bu mum bizim için gerekli koşulları aslında sağlamış oluyor. Ve aynı zamanda Fibo destek seviyemizi de tutmuş. Fibo destek seviyemizle alakalı da sıkıntı yok. Tekrardan atıyorum bakın Fibo'yu. Tekrardan atıyorum. Şöyle bıraktım. Bakın sıfır nokta altı yüz on sekiz bölgesiyle sıfır nokta yedi yüz seksen altı bölgesi. Hatta şöyle bir dipnot da ekleyeyim. Fibo'nuzun daha konfirme veya dönüş noktanızın daha konfirme olmasını istiyorsanız optimal trade entry bölgesine de atabilirsiniz. Bakın sıfır nokta yedi yüz beş bölgesi noktasal dönüş. sıfır nokta yedi yüz beş ile sıfır nokta yetmiş dokuz bölgesi aralığını da aynı zamanda takip edebilirsiniz. Bu da dipnot olarak dursun burada. Bunu da e, fırsat bulursam bir sonraki videoda bu Fibo'nun mantığını anlatacağım sizlere. Bir, bir sonraki videonun da konusunu bulduk bu arada. O da aradan çıktı çünkü konu ararken bayağı zorlanıyoruz. Yani burada arkadaşlar bütün koşullar sağlanıyor. Dediğimiz gibi Fibo'muz e, bize dönüş vermiş. sıfır nokta beş bölgesinin e, sıfır nokta beş bölgesinin altında gövde kapatmamışız. Birinci husus buydu. Aldık buradan getirdik, Fibo'muzu bıraktık. Şunun şablonunu hemen değiştireyim, normale alıyorum. Bakın sıfır nokta beş bölgesinin altında gövde kapatmamışız. Yani bir dönüş vermiş. Aynı zamanda çekiç mum bırakmışız. Çekiç mum da bir yükseliş mum formasyonudur. Yani burada işin esasında uygulayacağımız strateji şu. Arkadaşlar şuradaki dip kırılmadan, yani buradaki çekiç mumun tamamını yutmadığı sürece bu yapının tekrardan şuradaki tepeye gitme ihtimali var. Sen buradaki çekici gördün. Tamam, buradaki çekiç oluşumunu gördükten sonra girdin işleme. Bu, bu bölgeden itibaren işleme girdiğini varsayalım. Şuradaki çekiç mum oluştuktan sonra Burada kapanmış. Stopunu getirdin, çekicinin hemen iğnesinin altına yazdın. T P'ni getirdin buraya. Al sana mis gibi işlem. bir nokta altmış altı R. Tertemiz. Gelmiş, direktmen uzamış. Hatta geriye dönük bakarsan bak mesela şu iğnenin ucunu bile hedefleyebilirsin. Getirip şuraya da bırakabilirsin hedefini. Neden? Çünkü burada alınmamış stoplar var. Bu bölgeyi de hedefleyebilir. Bu sefer ne oldu? iki nokta on üç R oldu. Güzel bir strateji. Umuyorum gün içerisinde uygularsınız. Ee, örneklerinizi dediğim gibi Telegram hesabımı açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, örneklere çalışıp bana özelden iletirseniz Telegram'dan elimden geldikçe bakmaya ve yorumlamaya çalışırım. Eksiklik varsa da arkadaşlar hep beraber gidermeye çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun.